Ama çok güzel poz verdiler. Çok güzel işte.
Bence de.
Evet.
Evet.
Bir çıkalım ondan sonra bakalım.
İshal olmasın ve sindirmesini
Kapattı yeni oldu.
Hı hı.
Azize mi? Kapıyı kapatsana.
Kapıyı çekin.
İstersen o şey yap.
Uzak.
Gel abi. Doydu ya. Doydu. Doydu.
Hadi.
Şimdi neredesin?
Süt bitiyor yalnız, elinizi çabuk tutun.
Yavaş yavaş. Uzaklaşın.
Şöyle.
Tamam.
Tamam.
Çok ya.
Ama çok güzel poz verdi. Bence çok güzel iş.
Bence de.
Evet. Biz çıkalım ondan sonra bakalım.
Hurşit, Ziver, Şekerpare film var ya. Oradaki karakterlerin isimlerini koyduk.
Ver bakayım canım.
Çekmiyor, netlemiyor.
Hazırız.
Geçtiğimiz günlerde Giresun ilinde annelerini kaybetmiş ve yardıma muhtaç şekilde yavru ayılarım, 3 tane yavru ayımız bulunmuş. Giresun ilinde arazi çalışmaları yapıldığında anne bulunamamış. Daha sonra Giresun Doğa Koruma Milli Parklar Şube Müdürlüğü ekiplerince barınağımıza, rehabilitasyon merkezimize 3 tane yavru ayımız gelmiştir. Buradaki 3 tane yavru ayımızı buradaki uzman veteriner hekimlerimiz tarafından kontrolleri yapılmış. 2 tanesinin erkek, bir tanesinin dişi olduğu tespit edilmiş. İlk geldikleri zaman dehidre, yani sıvı kaybı olduğu ve stresli oldukları ama genel sağlık durumlarında herhangi bir sıkıntı olmadığı görülmüş. Daha sonra besin takviyesi, özel bir besin takviyesi uygulanmaya başlandı. Bunda laktozsuz süt, kefir, bal, vitamin tozları, meyve püreleri ve meyve püreleriyle olan bir karışım yapılıyor ve günde 6 sefer yapılıyor bu karışım. Bu uzman veteriner hekimlerimiz tarafından 2 ay boyunca devam edecek bu takviye. Yavrularımız 3600 ile 4300 gram ağırlığında, yaklaşık da 2,5 aylık ayılarımız. Burada uzman veteriner hekimlerimiz tarafından kontrolleri devam etmekte ve bundan sonra burada barınacaklar yavru ayılarımız. Veteriner hekimlerimiz tarafından isimlerine Hurşit, 2 tane erkek olduğundan dolayı bir tanesine Hurşit, diğerine Ziver, dişiye de Şekerpare ismi verildi. Yavrularımızın beslenme durumları şimdi çok uygun bir şekilde devam etmekte. Belli bir dönem sonra, 2 ay süresinden sonra katı gıdaya devam edilecektir.
Ben taraftan.